Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali Yahya. Bugün sizlerle beraber güzel bir içerikle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Neco ile beraber bir versus bir atacağız arkadaşlar. Bu arada o da neden sekiz versus sekiz bilmiyorum. Konsept şu şekilde arkadaşlar. Her iki elde bir silah değiştireceğiz. Silahlar şu şekilde arkadaşlar. Bayağı güçlü silahlardan güçsüz silahlara doğru. İlk iki el sniper alacağız arkadaşlar. Yani ben ilk iki el mesela maçı aldım, sniper'dan taarruza geçeceğim arkadaşlar. Ee, o şekilde iki el ala ala silahları düşüreceğiz arkadaşlar. İlk el sniper oynayacağız. İlk iki el sniper. Ondan sonra taarruz, herhangi A U G, M dört yüz altmış sekiz veya M P T. Ondan sonra hafif makinalı, sonra pompalı arkadaşlar. Bu arada pompalı almayı unutmuşum. Nerede lan pompalı?
<laughs> M üç al.
Ondan Ondan sonra pompalı arkadaşlar. Bu şekilde her iki elde bir e, değiştiriyoruz arkadaşlar. Mesela ben iki el kazandım. Taarruza geçtim yani Neco kazanamadı mesela arkadaşlar. O hala sniper'da kalacak. O şekilde devam edeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Ee, Safran, anam, Safranbolu dedim Favela'ya. Favela'da oynuyoruz arkadaşlar. Hazır verin Neco. Bu arada evet,
Evet, Ali Yahya <laughs> on bir defa arkadaşlar demiş bulunuyorsun.
on bir defa arkadaşlar dedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alt taraftan Discord'umuza gelip siz de bizle beraber video çekebilirsiniz. Neco'ya da bu arada geldiği için çok teşekkür ederim. Hoş geldin Neco'cum.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor keyifler, nasıl?
<laughs> Ali <laughs> on sekiz defa oldu arkadaşlar.
<laughs> Tamam, bundan sonra dostlar diyeyim. Evet Neco'cum, nasıl gidiyor hayat?
Hayat güzel.
Neden?
Güzel yani. <laughs> Bir şey yapmıyoruz, okul yok.
Okul yok diye mi seviniyorsun? Bu arada A var sadece.
Tamam. Ben arka planda koşturan B'ye aldım aldım.
Sniper aldın değil mi bak?
B, <laughs> B'ye dağılıp oradan mı geldi?
Anam. Oo Neco. Neco kardeş. Neredesin lan? Neco. Ama olmadı ki böyle. Ama olmadı, ters köşe yaptı.
<laughs>
<laughs> Aman be, güzel oynuyorsun Neco bu arada arkadaşlar, e, mükemmel oynar. Kendileri e-sporcudur.
Saygıdeğer.
Saygıdeğer ne X-Thunder. Zohe Espor'un üyesi.
Hadi Neco.
Kanka ben arkada görev aldım, koşturuyorum şu an arkada.
Oğlum video için şey yapma, bir daha gireriz, hadi gel.
Bunu kamera arkası ekle.
Uy, kafan yarıldı ha.
Tamam. Kamera arkası eklersin.
Tamamdır.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neco bu arada kimse silah değiştirmedi. Bakalım ilk silah değiştiren isim kim olacak?
Ali Yahya mı yoksa iki sandık mı? Allah.
Aa, değiştiriyoruz. Hemen değiştirdik arkadaşlar. Taarruza geçtik. Taarruzdan M P T kullanıyoruz ikimiz de. Değil mi Neco? Sen de <laughs> inşallah M P T.
Evet.
Sınırsız M P T'si var arkadaşlar. Artistlik yapıyor bana. Artistlik yapması da doğal yani. Uy. Neco taarruz kullanmama.
Ben <laughs> ben sniper <laughs> sniper'ı bir bitirsin.
Taarruz kullanmaya gerek yok. Evet Neco. Bu arada sniper pek oynayamıyor arkadaşlar. Ya tabii ben kadar değil diyormuşum.
<laughs>
Kendimi övüyormuşum.
Genelde taarruz oynuyorum arkadaşlar.
Oğlum ben de nasıl bir kolsuzum anasını satayım. iki saatte vuramadım. Lan nasıl vuramadım onu?
Ben de kol.
Ama ama
İyi.
Neco da taarruza geçti.
<laughs> Daha fazla kolsuzluk yapmadık.
Vallahi billahi kolsuzluk gördünüz arkadaşlar daha demin. Mükemmel kolsuz. Karakterlerin bu arada eli yamuluyor böyle karambite bakarken. Ananı satayım.
Bir canım vardı.
Oy. Arkadaşlar ben hafif makineliğe geçtim bu arada. P doksan kullanıyorum.
Ben hala taarruzdayım.
Aga be. Neco hala taarruzda arkadaşlar. Bu arada hafif makineli hiç kullanamıyorum. Yakına gelmeden de zaten oynanılacak bir silah değil. Şuna bak nasıl çekiyor. Anam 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 anam. Ben niye bu kadar hızlı silah değiştirme gereği duyuyorum?
Ben...
Oy.
Oy!
Vallahi çok iyiydi. Neco sen hafif makineli ne kullanıyorsun?
P doksan.
Aa, nereden bildin? <laughs>
<laughs> Çünkü sınırsız.
Pompalıda ne kullanıyorsun? Hadi sınırsız mı?
Yok. <laughs>
<laughs> Çünkü sınırsız değil.
Oha ne ara oraya geçtin lan şerefsiz. Uy.
Oy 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 oy.
Bu arada sprey yokmuş, onu fark ettim. Aa ben pompalıya yani geçmiyorum.
Kanka küflenmişim ben.
Küflenmiş misin, paslanmış mısın?
La. <laughs>
<laughs> Hangisi?
Küflenmiş.
Küflenmiş Neco arkadaşlar. Ben de ne taradım ama böyle şey yapanlar var ya korkudan ta Oy.
Oy oğlum nasıl vurdun? Hiç göstermedim bile. Bak silahıma bak, nerede öldüğüme bak.
Neco Neco'nun M P T'si yakıyor arkadaşlar. Bu arada pompalı geçtim.
<laughs> Bunu da alamazsam yazılan.
<laughs>
Tam pompalıya kadar rahatız şu an.
Aman be. Oy.
Vardır.
Yalnız güzeldi. Şeye geç bu arada, hafif makinalıya geç.
Tek mermi gitse daha iyi olurdu da iki mermi gitti ya.
Hafif makinalı geç lan.
Aa geçmedim.
Yalan söyleme.
Yemin ederim geçmedim.
Ya salak iki saattir bağırıyorum hafif makinalı geç diye ya.
<laughs> Aa neyse çaktırmayız burayı.
Çaktırmayın, hafif makinalı kullanıyor kesinlikle.
Evet, nece dersin? Tabanca kullanıyor dersin. Geçemedi dersin.
Ana. Neco ben buradan nasıl vuracağım abi seni?
Tabanca kullanan ben.
Abi kafa vurdum kafa.
<laughs>
<laughs> Kafa vuruyorum bak böyle.
Hafif, maki hafif makinalıya geçeyim ben.
Abi bu ne? Ben bu acilen bu pompalıdan kurtulmam lazım.
Hayır. Ali olduğu yerde durup kafa atıyor. <laughs> Benim canım gibi.
Abi bombayla almam lazım en azından ben Neco'yu ya. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Oh mis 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 ölmüyorum.
Lan çocuk ya. <laughs> Bir de o mis mis ölmüyorum diyor. Ya bir de oraya çıkmış abi. Bilmiyor ya, pompalı mermisi gitmiyor ya oraya. Şerefsiz oraya çıkmış. Oo mis mis ölmüyorsun diyor. Allah. Oğlum nasıl vurdum lan?
Allah nasıl öldürdü lan?
<laughs> Ben de şaşırdım oğlum. Hiç öyle bir şey yapmazdı normalde.
Ama canım az yani. <laughs>
Niye böyle yaptı acaba? Sen de biliyordun, hiç öyle şeyler yapmazdı.
Kanka, bana hedef alma, başka yere hedef, <laughs> hedef al benim o zaman.
Aha. Ana. Aha canı gitmiyor. Oh mis mis can gitmiyor. Abi hayır ben buna... Anam anam.
Ama olmaz ki böyle ya.
Şimdi ben de geçtim pompalı.
Aha aha pompalı geçti. Çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Ama beni çok arkada verdi.
<laughs> Canı gitmiyor.
<laughs>
Rushlamak serbest mi?
Oo, mis. Yok. Rushlayabilsek ben zaten dibine girer vururdum pompalıyla.
Sıçtık. Burayı sansürler.
<laughs>
Allah.
Uy. Tamam. Neye geçtim lan ben?
Tabanca geçti.
Tabanca. Tabanca geçtim. Çok iyi.
Maç bitti beyler.
Beyler tabanca geçtim.
Bombayı kur ve patlat.
Çok sevinçliyim.
Colt çek Colt.
Colt değil oğlum. <clears throat> Hangi tabancam var?
Glock mu <laughs> M doksan üç mi?
Bu arada arkadaşlar M doksan üç artı altı bastım. Hayırlı olsun, alırım.
Allah. M doksan üç tamam. İyidir.
Oy.
O ben çıkmadan vuruyorsun oğlum, bu ne biçim bir şey.
<laughs> Oğlum ne oldu da ben de anlamadım.
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada bayağı silahlara artı altı yaptık tabi kendi emeğimiz arkadaşlar. Bu arada artıları hiçbir şekilde para ver, vererek basmadım. Yani birkaç tane Kar doksan sekiz Quantum'a falan belki parayla olabilir ama artıları kendi emeğimle bastım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Allah.
<laughs> Nece G G oldu arkadaşlar.
O ölmüyor ölmüyor.
<laughs> Gel vur aslanı, aslanım vur. Aa, o, o, mis, yan gitmiyor. <laughs> Lan gidiyor, dur. Oy.
Allah.
Oğlum çok iyiydi yalnız ha.
Yıkılmadım ayakta. <laughs>
Nece hala yenecek şurada bir Nece var. <laughs> Güzel maç Nece, eline sağlık kardeşim.
Kardeşim M doksan üç demedin ama bana. <laughs> Tabanca dedik, Colt bekliyorum ben.
<laughs> Oğlum sen gelebildin mi tabancaya da konuşuyorsun? Ee, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Nece'ye geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Bu arada açıklama kısmında <laughs> Necati Demir kanalına abone olun.
Evet, Necati Demir kanalı hemen reklam çaktı şerefsiz. <laughs> Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Dur oğlum, kapatıcı yapamadım. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.